Herkese tekrardan merhaba. Ben Burcu. Eğer ilk defa karşılaşıyorsak selam. Bugün sizlerle tercih sonuçlarım, ay tercih sonuçlarım değil, tercihlerimi paylaşacağım. Eğer beni daha önce tanımıyorsanız kanalıma göz atıp bilgi alabilirsiniz. Bilgi almak. Çok çok heyecanlıyım ve aslında çok çok rahatlamış, böyle gerçekten kafası boşalmış olarak kamerayı açtım. Çünkü hani eğer sonucumu, işte süreci, hatta böyle YKS senem adlı videoda paylaşmıştım. O videoyu gerçekten çok uğraştım. O yüzden eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Sevinirim. Bayağı bir uğraştım. Şarkısı olsun, editi olsun. Gerçekten çok uzun sürdü. Çünkü bir yılın şeyini editlemek bayağı zordu. Ev boş. Arkam bizim oda boş. Yani benim odam. Çünkü biz taşınıyoruz. O yüzden ben de boş bir odada böyle şu kapıyı da hiç sevmiyorum, ahşap görüntüsünü, ama burada video çekmem lazım. Çünkü başka yerde çekemeyeceğim. Umarım sesim geliyordur. O yüzden biraz bağıracağım. Bu kadar uzun bir girişte görülmedi gerçekten. Şimdi size neler yazdığımı göstereceğim. Ben yıl boyu ne istediğimi yani az çok söylüyordum ama üniversite olarak yani çok çok yakınlarım hariç, hatta yani çoğuyla pek paylaşmıyordum. Çünkü ben böyle yani hayalimi, hedefimi olmadan paylaşmayı çok seven bir insan değilim açıkçası. Ama bugün artık paylaşabilirim. Umarım tercih sonuçlarımda da böyle mutlu bir şekilde paylaşmak nasip olur. Bilmeyenleriniz varsa TM'den hazırlandım sınava ve 1065. olarak tamamladım bu süreci. Boğaziçi Uluslararası İlişkiler istiyorum. Bire bunu yazdım. İkiye de Galatasaray Uluslararası İlişkiler yazdım. BAM diye girdim ama şu şekilde arkadaşlar. Ben Boğaziçi istiyordum. Yani Boğaziçi, Boğaziçi, Boğaziçi yani. Boğaziçi istiyorum. O yüzden Boğaziçi Uluslararası İlişkiler yazdım bire. Galatasaray mı Boğaziçi mi diye de asıl benim sorum buydu. Yani tercih dönemi boyunca boğuştuğum soru buydu. Hangisini bire yazmalıyım diye. Boğaziçi'nden bir sürü kişiyle konuştum. Galatasaray'dan bir sürü kişiyle konuştum. Hocalarımla konuştum. Onların mezunlarıyla konuştum. Orada okuyanlarla konuştum. Yani en sonunda Boğaziçi Uluslararası'nın daha benim için uygun bir seçenek olduğuna karar verdim ve onu 1'e yazdım o yüzden. Galatasaray'ı da 2'ye yazdım. Neden uluslararası ilişkiler? Ondan bahsedeyim. Allah. Ben her zaman avukat olmak isteyen biriydim. Yani böyle anaokulunda şey var, işte anket falan yapmışız böyle. En sevdiğin yemek. En sevdiğin yemeğe şey yazmışım. Patlıcan, cacık, pirinç pilavı. Ne alaka kanka yani, insan bir pizza, hamburger falan yazar. Neyse, meslek olarak da avukatlık yazmışım. Yani ben anaokulundan beridir hep avukat olmak isteyen biriydim ve çevrem tarafından da böyle hep yakıştırılıyordu avukatlık bana. İlknur tarafından videomuz bölümünde devam ediyorum. O yüzden ben hep hukuk okumak isteyen biriydim ama mevcut şartlarda hukuk okuyan ve şu an mesela işte yüksek lisansa İtalya'ya gidecek olan bir avukatla görüştüm. Avukat tanıdıklarımızla görüştüm. Bir sürü video izledim, bir şeyler okudum. Hani bayağı bir araştırdım ve şu an benim için, ben yurt dışı düşünüyorum bu arada ileride. Hatta yani belki de yakın gelecekte inşallah nasip olursa. O yüzden hukukun benim bir tık gelecek hedeflerim için bir tık engel olduğunu, yani engel demeyeyim de yurt dışı için daha zor olduğunu Maalesef öyle yani. Daha işimi zorlaştıracaktı. Yani şu şekilde arkadaşlar, Türkiye'nin artık mevcut durumunda hukuk okumak bir tık şey oluyor, mantıksız bir seçenek gibi oluyor. Yani tabii ki eğer siz hala idealist bir şekilde işte ben hukuk okuyacağım, şu olacağım, bu olacağım vesaire derseniz ya eyvallah, sizin için güzel olur umarım yani. Ki eğer gerçekten istiyorsanız da güzel olacağına inanıyorum ben. Çünkü gerçekten yani ne kadar meslekler şey olursa olsun kendini o alanda yeterince geliştirince ben her şey olabileceğine inanıyorum. Bunun dışında yani bilmiyorum, bir tık böyle Türkiye'nin bu durum beni hukuktan soğuttu gibi, yani hukukun H'si olmaması vesaire. Yani bir tık böyle soğudum gibi bir şey. Yani kendimi böyle o cübbede avukat olarak hayal ediyor muyum? Edebiliyorum. Ama bilmiyorum. Uluslararası ilişkiler içime siniyor. Ve şöyle diyeyim, hukuk olursa istediğim okullardan olmayacak. İşte İstanbul Hukuk, Marmara Hukuk, Ankara Hukuk vesaire var. Ama yani bilmiyorum. Bu nedenler uluslararası ilişkileri çok araştırdım. Ne istiyorum biliyor musunuz? Yani ne istediğim belki umurunuzda değildir. O yüzden onu anlatmayayım ama uluslararası ilişkiler bana daha uygun olduğu için bire Boğaziçi Uluslararası İlişkiler yazdım. Kararım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Sizin tercih sonuçlarınızı da çok, tercihlerinizi de çok merak ediyorum. O yüzden siz de yazın lütfen. Zaten hep konuştuklarımızla Instagram'dan vesaire konuştuk. Onun için de umarım çok güzel olur. Böyle bir Boğaziçi Uluslararası İlişkiler, iki Galatasaray Uluslararası İlişkiler. Şöyle bir şey, iki hani benimki 1065, Boğaziçi 1180, Galatasaray'da 1500 gibi bir şeyde alıyor. Yani umarım, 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 lütfen, lütfen, lütfen Boğaziçi olur. Eğer olmazsa da Galatasaray olacak bence. Yani 1500 bence olur gibi. Tabii ki ama bu sene değişebilir ama bilmiyorum. Yani Galatasaray gelirse de çok üzülmem. Çünkü o da içime siniyor. Sadece Boğaziçi daha çok siniyor. O yüzden umarım Boğaziçi alır. 3'e ne yazdım? 3'e de arkadaşlar aklımda daha önce hiç olmayan bir şey yazdım. Boğaziçi Uluslararası Ticaret yazdım. Şöyle bir şey. Uluslararası Ticaret'te bayağı hocayla konuştuk, ettik. Hatta oraya bizden mezun olmuş, orada şu an okuyan bir öğrencisiyle de konuştum. Uluslararası Ticareti anlattı vesaire. Uluslararası İlişkilerle aslında şey, yani şöyle kalıyorum. Yani bunu anlatmayayım size, ilgileniyorsunuz bilmiyorum ama hani ikisini de okursanız benzer şeyleri yapabilirsiniz. Yani benim anlattığım, istediğim, yapmak istediğim şeyleri, hedefimi anlattığımda uluslararası ticarette de bunu yapabileceğimi söyledi hoca. Şu arkadaki görüntü için annem kızacak ama anneciğim özür dilerim. Bence de hiç hoş durmuyor. Bu şekilde 3'e onu yazdım. 4'e de Galatasaray işletme yazdım. Ben işletmenin iyisinden yani kafamda yoktu aslında. Ama hocayla konuştuk. Yani dedim ki pek işletme istemiyorum yani ben ama ve lakin Galatasaray'da işletme, yani Galatasaray istediğim için Galatasaray'da işletme mantıklı olur dedi hoca. Yani böyle tabii ki 2-3 cümle değil ama yani konuştuk ve onu okeyledik. Sonrasında 5'e Özyeğin Uluslararası İlişkiler yazdım. 6'ya Özyeğin Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik yazdım. İşletmecilik. Sonrasında 7'ye İstanbul Hukuk ve 8'e de Marmara Hukuk yazdım. Yani bunlar can simidi olarak yazdım. Onlara kadar düşeceğini sanmıyorum. Zaten 1, 4, 3, diğeri 4 de yani bayağı düşük de alıyorlar. Umarım oraya kadar düşmez. Bu şekilde arkadaşlar benim tercih listem böyle. Umarım, umarım, umarım çok güzel olur ve doğru seçimleri yapmışımdır. Siz de kendi sonuçlarınızı yani yazdığınız şeyleri aşağı yazabilirsiniz. Gerçekten ama gerçekten hani benim stresli dönemlerimde olan bir alerjim gibi bir şey var. Yani ilaç falan kullanıyorum yani. Arkadaşlar çıkmıyor ya, hiçbir şey olmuyordu vücudumda ve bu dönemde tekrar şey oldu. Yani sınavdan beridir olmuyordu ve bu 2 haftalık süreçte gerçekten yani çok kötü oldum. Yani tekrar şey oldu. Hapı tekrar kullanmaya başladım mesela. Yani gerçekten demek istediğim ne kadar stresli bir süreçmiş, ne kadar stresli bir süreçmiş. Gerçekten hani karar vermek, ne yazsam, ne gelecek, çok şey gerçekten çok stresli. Keşke dedim yani biraz daha iyi yapsaydım, daha böyle net şeylerim olurdu yani. Umarım, umarım tercihleriniz sizin için çok çok hayırlı olur. Hepimiz için en doğrusunu, en mutlu olacağımızı ve hayırlısını diliyorum. Siz de kendi tercihlerinizi aşağı yazmayı unutmayın. Birazdan yeni evimize gideceğiz. Çok heyecanlı. Arkadaşlar biz bir aydır falan taşınmaya çalışıyoruz. O yüzden sonunda oldu. Böyle siz de aşağı yazabilirsiniz kendi şeylerinizi. Ve bu kadar. Gidiyorum. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bunu demeyi gerçekten çok özledim. Ama tavsiye videoları gelecek. Merak etmeyin. Eve geçebilirsek bir. Şuna bakın yani. Gelecek. Hoşçakalın. Öpüyorum. Bay bay.